Merhaba Kürt Bilgi Atölyesi izleyicileri. Abdullah Öcalan kimdir? Nerede doğmuştur? Çocukluk ve gençlik yılları nasıl geçmiştir? Kürdistan İşçi Partisi'ni kurma süreci nasıl başlamıştır? Bu videomuzda Abdullah Öcalan portresine yer veriyoruz. Abdullah Öcalan, antropologların verimli hilal olarak tanımladığı Kürdistan topraklarının en kuzey ucunda, Şanlıurfa'ya bağlı Halfeti ilçesinin Amara, Türkçe adıyla Ömerli Köyü'nde 4 Nisan 1947 yılında dünyaya gelir. Annesi Üveyş Hanım, babası Ömer Bey'dir. 8 kardeştirler ve ailenin 3. çocuğudur. Adını dedesi Abdullah Bey'den alır. Mala Ocê, Kürtçe'de Ocê ailesi anlamına gelir. Ocê, ailenin en eski atasıdır ve aile Öcalan soyadını bu ada dayanarak almıştır. Öcalan, ilkokulu Amara'ya yakın Cibin, Türkçe adıyla Saylakkaya köyünde, ortaokulu ise 1963 yılında ablası Havva'nın da yaşadığı Nizip'te okur. Azimli bir öğrenci olan Öcalan, 1966 yılında Tapu Kadastro Meslek Lisesi sınavlarını kazanır ve Ankara'ya okumaya gider. İşte bu gidiş kendi toplumsal gerçekliğiyle yüzleşmesinin de ilk yılları olur. Ankara'daki ilk yıllar din, inanç, Kürt olmak, sol, toplumsal değerlerin sorgulandığı ve yeni arayışların filizlendiği yıllar olur onun için. Ülkü ocaklarına da gider, komünizmle mücadele derneklerine de, namazını da kılar, orucunu da tutar. Fakat başucunda bulduğu sosyalizmin alfabesini okuduğunda onun için her şey değişir, bu kitapla birlikte yeni bir dünyanın kapılarını aralar. 1970 yılında kadastro teknisyeni olarak mezun olduktan sonra Diyarbakır'da memur olarak görev yapmaya başlar. O yıllara ait Diyarbakır'daki birçok tapu ve kadastro tutanaklarında halen Öcalan'ın imzası bulunur. Fakat Diyarbakır yılları çok uzun sürmez. Sınavlara yeniden hazırlanarak aynı yıl İstanbul Hukuk Fakültesini kazanır ve İstanbul'a gider. Burada Bakırköy Tapu Kadastro Müdürlüğü'nde devlet memurluğuna devam eder. İstanbul'da Devrimci Doğu Kültür Ocakları ile ilk tanışıklık, Kürdistan sömürgedir tezini dillendirmesi, Musa Anter'le ilk karşılaşma, Mahir Çayan'ın İstanbul Üniversitesi'nde Kürt sorunu örtbas edilemez mealinde yaptığı konuşma sola ilgisini artırır. 1972 yılına gelindiğinde İstanbul Hukuk Fakültesi'ndeki eğitimini yarıda bırakarak Ankara Siyasal Bilgiler Fakültesi'ne başlar ve Ankara'ya yerleşir. 1970'li yıllarda Kürtlerin bir kısmı Türkiye İşçi Partisi içinde yeniden bir mücadele hattı yaratmaya çalışırken, Türkiye'nin batısında üniversite okumaya gelen Kürt gençler de sol sosyalist mücadele içinde örgütleniyordu. 6 Mayıs 1972'de Sosyalist Gençlik Hareketi'nin önderleri Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan ve Hüseyin İnan'ın idam edilmesi, 30 Mart 1972'de Mahir Çayan ve arkadaşlarının Kızıldere'de çatışmada ve 18 Mayıs 1973'te de İbrahim Kaypakkaya'nın işkencede öldürülmesi Öcalan'ı politik olarak derinden etkileyen olaylar arasında yer alır.
Mektebi Mülkiye, o dönem örgütlü devrimci gençliğin en dinamik olduğu fakültelerden biridir. Mahirlerin öldürülmesini akşam ajanslarında duyan öğrenciler hızla bir araya gelip buna karşı bir tepki göstermenin lüzumunu tespit ederler. 31 Mart'ta bizzat Öcalan'ın örgütleyicileri arasında olduğu büyük bir boykot düzenlenir. Öğrenciler dersleri boykot eder, slogan atarak okuldan çıkarlar. Olaylar büyümez fakat boykot dönemin muktedirlerince hoş karşılanmaz. Boykotu örgütleyenler bir taraftan gazetelere verilirken diğer taraftan ajanslarda anons ediliyordu. 7 Nisan 1972'de Öcalan tutuklanır ve Ankara Mamak Askeri Cezaevinde 6 ay yattıktan sonra serbest kalır. Cezaevi sonrası Öcalan öğrenci gençlik hareketinde ön plana çıkar. Gençlik hareketinin liderlerinin katledilmesiyle oluşan boşluk Öcalan'ı zorunlu olarak öğrenci liderliğine sürükler. Fakat Öcalan, devrimci gençlik hareketinin artık kendisini toparlayamayacağını ve Kürt sorununa bakış açısı nedeniyle yeni bir politik grup oluşturmanın gerekli olduğunu kafasında kurarak çalışmalarına başlar. 1973'te 6 kişiden oluşan grup, Ankara'nın Çubuk Barajı'nda ilk toplantısını yapar. Bu, PKK'nın ilk gayri resmi toplantısı olarak kayıtlara geçer. Tutanağa tutulan, kararlar alınan ilk resmi örgüt toplantısı ise 1 Ocak 1977'de Ankara Dikimevi'nde yapılır. 27 Kasım 1978'de Diyarbakır'ın Lice ilçesinin Fis köyünde PKK'nın resmi kuruluş toplantısının yapıldığı döneme kadar Apocu olarak anılan grup, kitle destek çalışmaları için Ağrı, Elazığ, Dersim, Antep, Nizip, Urfa gibi Kürt illerinde örgütlenme çalışması yürütür. Bizzat Abdullah Öcalan kendisi de Mart 1977'de Ankara'dan yola çıkıp Ağrı, Doğu Bayazıt, Kars, Digor, Dersim, Bingöl, Elazığ, Diyarbakır, Hakkari, Urfa ve Antep'e giderek örgütsel çalışmalarda bulunur. Öcalan'ın katıldığı toplantılardaki konuşmaları müzik kasetlerine kaydedilir ve daha sonra daktilo edilerek yayımlanır. Öcalan'ın izlediği taktik ve stratejilerin şehir şehir dolaşarak yeni bir örgüt ve mücadelenin yaratılmasında oldukça belirleyici olduğu söylenebilir. Zira en başından itibaren Öcalan, gruba her açıdan yön verme iradesiyle örgütü ayakta tutabilme yetenek ve becerisine sahip tek kişidir. Bu sebeple o dönemlerde bile Öcalan'ın sağlığı, güvenliği ve gizliliği herkesinkinden daha önemlidir. Örneğin, 1980 darbesinin gelmekte olduğu tespitine binaen, Türkiye'den öncelikli olarak Öcalan'ın çıkmasının gerekli olduğu örgütün merkez yürütme toplantısında karara bağlanır ve bu karar doğrultusunda Öcalan 1979 yılında Suriye'ye geçer. Öcalan'ın örgüt içindeki konumu aradan geçen yıllara karşın hiç değişmez. Bugün bile içinde bulunduğu tutukluluk koşullarına rağmen PKK'nın en etkili lideri olmayı başarır.
Bu başarısı Öcalan'ın politik meselelerdeki yeteneğinden gelir. Öyle ki onun politik konularda oldukça öngörü sahibi olduğu bilinen bir özelliğidir. Örneğin Türkiye'nin bir askeri darbeye doğru ilerlediğini 78 Maraş katliamı ile tespit edip öngörebilen ilk o olmuştur. Suriye'ye geçme kararı bu öngörüye binaen alınmıştır. Yine bu öngörüden hareketle Cemil Bayık'ı Ankara'ya Türkiye devrimci hareketleriyle görüşmeye gönderip uyaran da odur. Bir başka örnek ise 2013-2015 yılları arasında sürdürülen çözüm sürecinde Öcalan'ın Türkiye'deki bir darbe mekaniğinden ve paralel devlet işleyişinden söz etmiş olmasıdır. 15 Temmuz darbe girişimi hem paralel devlet gerçeğini hem de kanlı bir darbe girişimini gözler önüne sermiştir. Öcalan, kendi liderliğinde sıfırdan yeni bir hareket yaratmıştır ki bu, Türkiye'deki politik sol örgütlerden önemli farklılıklar göstermektedir. Devrimci hareket yerini gerçekçiliğe bırakmış, kadrolar öğrencilerden oluşmakla birlikte çok hızlı biçimde halk örgütlenmesine dönüşmüş, adeta kapı kapı gezilmiş, bilinçli kadro seçimine ve bunların eğitimine ağırlık verilmiş, devrim ve sosyalizm anlayışını ve mücadele stratejisini özgün bir biçimde geliştirmiş ve en önemlisi de hem örgütte hem de halk nezdinde saygın bir konumu olan kendi liderini yaratmıştır. Örgüt, 1978 Hilvan eylemi ve 1979'da Bucak aşiretinin lideri Mehmet Celal Bucak'a dönük eylemle adını duyurmayı başarsa da gerçek anlamda adını 1984 yılında Eruh ve Şemdinli eylemleriyle duyuracak ve böylece PKK, Öcalan ve Kürt sorunu Türkiye ve Orta Doğu gündeminden hiç düşmeyecektir. Böylece gerek örgütün yapmış olduğu eylemler, gerek Kürtlerin büyük bir çoğunluğunun örgüte ideolojik, insan kaynağı ve lojistik açıdan sahip çıkması ve gerekse örgütün Türkiye ve Orta Doğu siyasetine yön verme hamleleri her zaman gündemde kalmasını sağlamıştır. Devletin PKK'yı askeri açıdan yenilgiye uğratma taktiklerinden birisi de her zaman örgütün yönetici kadrolarını ya ele geçirmek ya da gayri nizami usullerle öldürmeyi denemek olmuştur. Özellikle Öcalan, bu türden girişimlerin daima hedefinde olmuş ve bu yaklaşım doğrultusunda Suriye'de kaldığı yıllarda birkaç kez suikast girişimine uğramasına rağmen kurtulmayı başarmıştır. Öcalan'a dönük son girişim, bu kez uluslararası güçlerin denetim ve kontrolünde 1998 yılı ile birlikte başlamış ve 15 Şubat 1999'da Kenya'nın başkenti Nairobi'de sonuçlanmıştır. Bu operasyon ile Öcalan tutuklanır ve hayatımın 3. doğum yılı olarak tanımlayacağı yıllarını geçireceği İmralı cezaevine getirilir. Öcalan, İmralı cezaevindeki duruşmaları sırasında yakalanmasını uluslararası komplo olarak tanımlamıştır. Bunu daha sonra dünyanın azrailleşmiş gücünün bin bir hile ile boğazıma sarılış günü olarak ifade edecektir. Öcalan cezaevi yıllarında bir yandan politik bir lider olmayı sürdürürken, diğer yandan teorik tartışmalara giren bir düşünür olarak karşımıza çıkar. Kaleme aldığı çok sayıda savunmasında on binlerce sayfaya ulaşan tartışma ve analizler yapar.
Burada Kürt sorununun temellerini uygarlığın gelişimindeki sorunlarla ilişkilendirir ve yeni bir çözüm geliştirmenin yol ve yöntemlerini ele alır. Bu teorik tartışmaları ve çözüm önerilerini farklı biçimlerde kavramlaştırdı. İlk olarak demokratik cumhuriyet, ortak vatan, daha sonraları demokratik konfederalizm, demokratik özerklik ve demokratik ulus kavramlarını öne sürer. Günümüzde Kürt siyaseti tüm bu teorik analizleri ve kavramları demokratik, ekolojik ve cinsiyet özgürlükçü başlığı altında özetlemekte ve bir paradigma olarak kabul etmektedir. Öcalan cezaevinde oldukça çok okur. O kadar çok okur ki daha ilk yıllarında cezaevi yönetiminde şikayet konusu haline gelir. Hatta Öcalan'ın avukatlarına cezaevi güvenliğinden sorumlu olan albayın "Ben de iyi bir kitap okuyucusuyumdur ama bu kadar da olmaz. Bir yılda bu kadar kitap okunur mu kardeşim?" diye çıkıştığı ifade edilecektir. Öcalan, modern toplumu üç aks üzerinde açıklar ve kapitalist modernite olarak kavramlaştırır. Öcalan'a göre kapitalist modernite, ilk biçimi Sümer rahip devletlerinde görülen gayrimeşru el koyma yönetiminin bir devamıdır. Yani kapitalist modernite bir sürekliliktir, kopuş veya kesinti değildir. Kapitalist moderniteye özgü olan şey, bir ekonomi olmayan üretim biçimi olarak kapitalizm, ulus devlet ve sanayiciliktir. Öcalan bu sürekliliği bozacak alternatif bir model olarak demokratik moderniteyi önerir. Demokratik moderniteyi de demokratik toplum, komün ekonomisi ve demokratik konfederalizm olmak üzere üç eksen üzerinden tasavvur eder. Öcalan, kapitalizmi ekonomi karşıtı bir sistem olarak tanımlar ve kıyasıya kapitalizm karşıtı bir söylem kurar. Bu bakış açısı üzerinden Marx'ın kapitalizm analizlerinin eksik kaldığını belirtir. Çünkü ona göre Marx kapitalizmi bir ekonomi, kapitalistleri de ekonominin bir bileşimi olarak gördüğü için ünlü eseri Das Kapital'de tarih, devlet, devrim ve demokrasi analizleri geliştirememiştir. Öcalan'a göre anarşistler, kapitalizmin doğuşuna ilişkin daha doğru eleştiriler geliştirmiş, sorunun ideolojik ve siyasi boyutunu daha iyi görebilmişlerdir. Bu açıdan anarşist düşünceyi önemsiyor ve ciddiye alıyor olmalı ki 2009 yılında kaleme aldığı Özgürlük Sosyolojisi adlı savunmasında bu konuya özel bir başlık ayırır. Fakat anarşistlerin devlet ve iktidar tanımlarını da tamamen paylaşmaz. Leyla Zana, 2007 Nevroz kutlamasında Öcalan için Kürtlerin yaşayan lideri olduğunu söylemiştir. Zana'nın da açıkça ifade ettiği üzere bugün Öcalan, Kürt halkının büyük bir kısmı için tartışmasız bir liderdir. Dahası, Öcalan'ın Türkiye'nin 1980 sonrası politik hayatında etkili olmuş politik liderlerden biri olduğunu söyleyebiliriz. Bunu gerek PKK'nın kuruluşunda, gerek Kürt hareketinin mücadele safhasında ve gerekse de yakalanarak getirildiği cezaevinde geçirdiği yıllarda birçok kez ispat etmiştir. Öcalan toplumsallaşabilmiş, Kürt halkının büyük bir kısmı tarafından sahiplenilmiş ve destek verilmiş bir isim olmayı başarmıştır.
Bu özelliğiyle de Türkiye'de modern anlamda Kürt ulusal bilincinin doğması, şekillenmesi, gelişmesi ve kalıcı bir mücadele yürütebilmesinde rol oynamıştır.